Biz açtık kendimizi Fatih artık.
Ultim hazır.
Kanka koruyun beni bak, adam sikecek beni şimdi buradan.
Lan biri burada zaten. Ateş et buraya.
Beyler Heaven geleni bende zaten. Heaven gelene rahat olun.
Ömür burada sağda biri Ömür. Ömür sağda.
Hani nerede kanka bakayım?
Ömür.
Hani kanka? Al kanka.
Dönmüş kanka ya. Kanka dönmüşler ya.
Kimse yok. Aa atladı atladı aşağıda. Atlamış. Onu da ben indireyim mi la? One tap istiyorum hadi.
Ben onun üstüne oynadım, korktu şu an, altına sıçtı o. elli vurdum ona. Heaven geliyor, Heaven geliyor, Heaven geliyor. He, ikiniz de Heaven'a bakın malları size.
Heaven'a baktı. Heaven'a baktı. One tap attı.
Eee, aynen Fatih, aynen.
<laughs>
Aynen. Helal bu.
Aa, benden de kırk yedi.
Reis Reyna'yla niye pide olduğunu söylemedin?
Sormadın ki amına.
Tamam kanka. Kanka işte değil. Ya kanka kötülerin evi her zaman soğuk olur, bilir misin yeğen? Kötüler yaşamayı hak etmez.
Ya niye oynamıyorsunuz amına?
Ayakta kalan son oyun.
Kanka rezilsin ya. Rezil rezil.
Video hiçbir şey yaramadığı gibi bir de Discord'dan beni tilt etti. Videoyu rap.
Oo kanka çok ayıp.
Discord'unuz yok mu? Amerika'da çalışıyor hala.
Ayakta kalan son oyun.
Beni sarmadı bu takım. Benim kafa dengem birisi yok bro. Olsa kazanırdık zaten.
Kanka comeback atacağınız o yüzden bekle.
Ben bu takım hayatta comeback atmam Ömürcüm. Yani sahada geçsinler diye izin veriyorsunuz değil mi? Sizin mentaliniz. Ben eski gitmesin diye slow attım.
Fatih aşkı toşkom. Yarın sikik pardon dikişler aldırmaya gidiyoruz.
Ayakta kalan son oyun.
Alıyor da adam tek.
Buna mecbur.
Allah'ın belaları, Allah'ın belaları. Bir bok yapın artık. Gavatın çocukları. Ben olmaz. Oyunu satan şahıs Sage'dir. Sage Rap oyunu. Tamam, beni sırf spike kurmayıp yalandan bu duruma düşürmek için duvar attım buraya. Gördük onu da. Onu da gördük. Onu da gördük. Annene lalululu konuşma lan.
Bence kötü.
Annene lalululu konuşma.
Spike
Tamam. Annene lalululu konuşmayacaksın.
Ben bunu kapadım. Beyler kuruyorum. Sayda gelin. Alo sayda gelin. Sayda gelin. Lan dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim.
Ayakta kalan son oyun. Beşli bela.
Ya kanka eşek gibi midde, burada beklemek yerine sayda gelseniz alacağız amına koyayım.
Takım kazanmayı hak etmiyor.
Gelin.
Ne bulacağım?
Lan sayda girdim spike kuruyorum yanımda kimse yok ya.
<laughs> Ömür çok haklı. Ömür çok haklı kanka. Ömür çok haklı.
Değil mi ya? Sage tam mal amına koyayım ya.
Ömür seni tebrik ediyorum. Ömür seni tebrik ediyorum. Gel bir dudağından öpeceğim.
Gel.
<laughs> Ya benimki erkek.
Pardon kanka öpeyim der öpeyim derken yaladım yanlışlıkla ya.
Ya of ya. Tükürükleri bulaştı ağzıma.
<laughs>
Oğlum sikerim orospu çocuğu. Senin o ağzını
<laughs>
Sesleri salıyorum.
Hadi Marshall nereden geldi?
Ben kaç ultim var kaç.
La yüz kırk bridge.
Iris geri çekil.
Ben kaçtım ondan kaçtım.
Bir düşman kaldı. Basit. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum adam sarsılıyor.
Sen
Git sağdan oyna git. Özlü amına.
Adamın difuzladığını düşünüyorum.
Helal
Malarda.
Oğlum escort bağlı power.
Bu arada bir şey diyeceğim. Sen tam bir özürlüsün Chamber ya. Vallahi bak.
Ya öl ya amına koydum.
<laughs>
Annen ölsün piç.
Kanka akraba evliliği olabilir bunlar.
Ya ya orospu çocuğu benim pirem ya.
Geri zekalı bizi sarsın.
Lan bu adam gelmez amına koyayım, sevler o.
Oha bu adam beş yüz.
İso izninle bir şey diyebilir miyim?
Dede.
Trenin anasını Trenin.
Kimin? Onun ben de sikeyim ya, onu boş ver sen. Sakat amına.
Orospu çocuğu seninle arkadaş olalım, ben zihniyetini zürriyetini sikeyim zaten.
Bak görüyor musun nasıl nasıl tripleniyor, bak bak bak.
Bunu Banu'ya götüreceğim. Banu'ya.
Bunu bunu kü küçükken çok dövüyordum biliyor musun? Ondan böyle kekeme oldu amına.
Anasını çok sıkıyordum ya, o yüzden babası sikme diye.
<laughs>
Beyler bir arkadaşlık bozdum galiba. Beyler yanlışlıkla arkadaşlıklarını bozdum galiba ya.
Arda ara bölücü çıktı amına.
Hallettim. Dolduruyorum.
Beyler Sky da orada. Heaven.
Kime Sky?
Sağda lan adam.
Ha ondan da enayiler.
Ne Osman amına koyayım, Osman seni.
İso siz aynı semtte mi yaşıyorsunuz da bununla?
Yok bunun annesi Mecidiyeköy'de yaşıyor, ben orada oturuyorum.
Dostlarımı yok edemez.
Seç gitti beni C'den kaldır, seç yürü.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ya öleni sikerler, Arda yürü.
Sikin o adamı, o adamı sikin. Ha kaldırdı kaldır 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 kaldır.
Bir düşman kaldı.
Seç bir de can ver lan.
Lazım. Allah rızası için kill.
Vur la vur son el hadi. Abi kaldık bak.
Beyler yerini öğrendim ölmeden. Hadi seni gördü o bu arada. Aa vurdu bir de.
Ananın amı. Öldük.
Bir de vurdu.
Sizin ben kafanı
Daha da aşağı atlamayan gay.
Chamber senin harbi kafanı sikeyim Osman.
Osman!
Ya bir siktir git amına koyayım ya. Ne
Osman'ım nereye gidersin?
Anayın amına giderim.
Beyler bana sövüyorlar gene.
Ay sus senin ananı bacını sikeyim, sus artık. Ya sus ya.
Oğlum sakin ol.
Bu saatte olmaz orospu çocuğu.
Saatte olmaz orospu çocuğu. Bekle Reis'in bombası geliyor. Andaval niye iki op yaptık lan? Gerizekalı Kulov.
Adam mal orospu çocuğu.
Orospunun torunu seni. Döl israf seni. İki...
Ya kanka ben bu prenin anasını avradını sikeyim ya.
Orospu çocuğu.
Ya böyle prem olsa iki gün yanımda tutmam amına koyayım.
Burada backside'da backside'da.
Sage Sky burada.
Harbi sen andavalsın biliyorsun Clove değil mi? Bana attın onu. Amına kodumun orospu çocuğu.
Bilerek attım.
Sage'in canı var ha, göster atsın sana bridge.
Ee, ben niye tek başıma?
Ananı sikim o kim?
Ay Arda pikle. Orada değildir ya. Yürü.
Burada bana ace vermemek için burada bekliyor.
Saldıranlar kazandı.
Lan bomba site'da patladı sandım. Chamber'ın anasının amında patlamış.
Aa senin ananı
<laughs>
Benim çok iyi. Şu dikişler bir alınsa. Dikişler esniyor biliyor musun? Elimi düz yapamıyorum amına koyayım bak.
Artık dikişler kendi atmıyor mu ya?
Yok. Yok.
Dikişler kanka o kendi eriyen ip var, bir de aldırdığın ip falan var biliyor musun?
Ha, Fakirler şey mi kullanıyor kendi çıkarttığı?
Onun da yani. Kanka
Yani ekolar ya merak edecek acaba burada kim var diyecek.
Zenginlerin ki kendi kendine eriyor orada.
Hatta ben Q'yle tutayım var şeyi.
Amerikana'ya gidenlerin.
Jet C'de.
Tabii tabii.
Mal oğlum al. Jet de gelmiştir ha. Jet de C'deydi gelmiştir o ya. Yakınlarda.
Başladı yine Ali Rıza yok size şöyle yaparlarmış. Hızlılarmış.
O ne?
Fatih'in babaannesi.
O ateşi niye etti lan bizim adam arkası dönükken? Yerini belli etti.
Rayna nasılsın?
Yok.
Allah şükür sen.
Allah'ım aşkına. Omunla presin.
Tüm sektörlere ve sana götten gireyim.
Nasıl ya?
Sektörlere götten gireyim. Oğuz Alper Rökten gibi.
Nasıl ya?
Ne ellisi ya, elliye bir şey mi kaldı?
Öyle.
Şu bir iki niye kim sana oynatıyor ya?
Ayakta kalan son
Senin bu Eyyum şaka mı? Sarsılmış kör adam böyle duruyor.
Ah lan, ah lan.
Oğlum o seni vuramadın.
Nefes almayı unuttum pardon.
Evet.
Adamın yüzü kapkara sarsılıyor.
Nefes almayı unuttum ya çok korktum.
Lan adam gözünün önünde, adam burada amına koyayım, sen buradasın.
Evet.
Oyunu boş ver, gerçekte ölüyordum az.
Bu ne klasik ama bu ne?
Bakayım ona bakayım. Bakayım ona.
Asil ne?
Oha bakayım bende de varmış.
Siktir.
Neyse babaannesi de.
Beyler zor mu? Beyler zor mu?
Zor olma kanka.
O ne amına yerden attı, ben yere düşürdüm sandım.
Yüzüne boşaldı.
<laughs> Ben de yere düştü zannettim ya.
Arkaya trap atmadım onu fark ettim.
İki site var.
Adam gelecek.
Hadi bakayım.
Trap almamışım ki amına.
Ya Fatih Reyna'yı niye vurmuyorsun ya? Ya kanka ya.
Heaven tut. Koyarlar. Kime Fatih? Aa o kim lan? Bakayım mı?
Bu arada el bu arada bu arada el bu arada Reis'e yazar. Arkadaşlar Vandal'da desen olan var mı? Fakirim ya.
Gel kardeşim, gel kardeşim, gel kardeşim.
Aman koyayım ben de aynı.
Kanka
Arda
Hem de yüce olmadı benim. Bu ne?
Ama spike almayın.
Kanka bağ geliyor sürekli. Spike tuttum benden.
Spike alan
Bomba. Çanta yolda.
Spike arkada side'e giriyoruz, o da iyiymiş.
Hadi vurdum kanka.
Girmem.
Yaptım ben de onu.
Girmem amına koyayım.
Üstün öldü Fatih, üstün dirildi.
Hadi gir Fatih gir.
Kaç kaç amına koyayım, kaç amına koyarım kaç.
Ya Fatih vursana kanka.
Ya ölme.
Gene yenmiyorsun ya. Adam shit basıyor site'da.
Ya kanka o adama niye rushladınız?
Aga ben kaç da dedim amına koyayım ya. B'ye girebilirdik o saniye.
Salak bir iş yaptı değil mi?
Eşek gibi.
Yalan söyleme lan.
Tanıyorum kendimi.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz on yedi.
Hakkında yorum yaptı haydi. Çocuğu.
Bu utanmaz araçta bunu açıyor biliyorsunuz mu?
Ne?
Onlar arkadan havlarla la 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 la.
Dedim ki ya şey ben.
Eğer yeni şarkısını dinlediniz mi?
Oo tabii ki de.
Ne diyorsun babaanne?
Anan. La destesini duydum amına koyayım ya. O ne kız amına koyayım. Ben baktım da orada değildi.
yetmiş sekiz seç.
Kanka bastı galiba. Bir de Fatih çok yüreği yani ben bazen izlerken surprise var sanıyorum.
Babaanne susana bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum arka gelmiş.
Kanka bu jet net.
Kanka, Ben arkamı döndüğüm anda arkamdan deş attı.
Pardon anne pardon.
Cross'u çektiğim anda deş attı.
Biz kaybetmeyi hak ediyoruz ya. Kaybedelim gelin.
Kanka ya
Oğlum yok ben cross'luydum amına koyayım.
Ya da bizle ağır taşlak geçiyor. Kanka adamların hepsi Ankara'da çıktı.
Hile kanka bu adam.
Ya kanka. üçe sekiz Reyna'nın bana, bana attığı pike bak ya.
Bak kanka adam hiçbir şey yok. Bak vuran vuruyor. Sen kötüsün zaten.
Sen niye vuramadın lan?
Kanka benim masum dondu.
Hile- Hile bir sefer Reyna açmış be.
Kanka bak azıcık oynayın alacağız söz.
Sana söz yine baharlar gelir.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
Ananı sikim nereye takıldım ya?
Kanka duvar var orada biliyor musun? Duvar. Bak şundan var orada.
He gördüm.
Kanka sen Aydın'da mısın ya?
Ha?
Nerelisin kanka?
Ne yapacaksın?
Çanakkale'li bu.
İstanbul'dayım.
Ay o el seni.
Aa, olmaz.
İstanbul Türkiye'de mi?
Bir can kaldım. Orospu çocuğu neyle vurdun ya?
Dolu burası dolu.
B'de dolu.
Kanka adam beni smokeçi vurdu.
B dolu.
Ben de fake mermi yaptım.
Helal.
Arda senin kadar salak mı insan görmedim.
Hadi lan hadi. Site'de oynuyordur.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Aimbot linki gelir mi? Tam vurmadan ölecek.
Test kurdum.
Arda arkadan mı Gelecek?
Geldi, geldi.
Oraya çıksana he, oraya çık. Oraya çıksana oğlum. Aptalsın. Sen niye oraya çıkmadın?
T N T.
Adam Arda'yı izliyormuş, onu fark ettin mi Ömür?
Evet.
Beni Araf'ta bırakmıyor adam.
Sana asil atsa yaranırdım Arda.
Şaka şaka yok. Yok. Seni kandırmak istemedim ama.
Benimki daha güzel.
Bir daha yapabiliriz. Bu arada bok gibi.
Oynarım oynayayım.
Ya.
Evet ben de öleyim anası.
Hile kanka bu adam.
A'ya da giremiyoruz amına koyayım.
Bu adam hile artık. Karşıya hile kanka.
Kanka adam havada bile ateş etmiyor, rahat iniyor ya.
Hile kanka.
Hep Arda yüzünden geliyor bunların.
Hile kanka. Hile kanka.
Şimdi
Hile kanka.
Hile kanka.
Oyunu dar edeceğim.
Hile kanka.
Gekko'nun da hile oldu.
Oyunu dar edeceğim bunlara.
Kanka hile.
Hile. Ay.
Kanka biz entry'liğimiz yap bir el almışız. Gerisi sizde.
Allah belanızı versin sizin. on iki round iki el aldık.
Valla ben vurdum mu vuruyorum ya. Yapacak bir şey yok
Yani. Aptal bir tane el aldığını görmedim senin tek başına.
Aldım.
Bok aldım.
Aldım.
Ahmet'e bak.
Ulan bir savundun. Adam var, gelin buraya. Buraya buraya koş. Hızlı gel. Hızlı bak. Ben ölüyorum.
Oğlum üç kişi var kanka, kaç amına koy. Kardeşim bridge hile. Bridge hile.
Kanka koşsanız Allah için ya. Kanka ya.
Evet evet oğlum, duvar attı. Evet oğlum.
Kanka Sage orayı nasıl duvar atmayı akıl açtı?
Spike yerleştirildi.
Bence hile.
<laughs> Bence değil. Reyna'yı nereden biliyor kanka?
Ya Reyna izleyin hile.
Ananı mı ya abi dur ya.
Kanka oyun gitti zaten, sal amına koyayım ya. Siksen dönemezsin buradan sonra.
Kanka T P'yi gördünüz mü? L C S hile T P.
Bera Jet hile ama kanka.
Arada bir çık da vante bassınlar diyeceğim zaten.
Kanka çıktım yedim zaten işte, o yüzden hile. Rage daha kendini koruyamıyor ki.
Spike A'da düştü.
Ulti ulti hiç yapma hile, ulti de hile.
O At bir tane daha çuğ yere ya.
Ne oluyor amına koyayım?
Sağ yakında yok.
Çanta yolda.
Ne yapıyor?
Amına koyayım?
Ne yapıyor bu mal?
Kanka bak hareket ederken vuruyor ya.
Beyler,
Bence de çok doğru bir hareket vardı.
Burada beni çoğaltırlardı.
Son otuz saniye.
Tara bir şey yap. Sağ yakın var.
Ayakta kalan
Kanka o daha iyi.
B'ye geçti,
Bu arada onun silahı daha iyi tarıyor kardeşim, daha fazla para yatırmış. Onun oyuncu koltuğu var.
Son on saniye.
Vante yiyecek, hazır olun.
Daha iyi oldu.
Son otuz saniye.
Allah ekran kaydını aldım.